Bismillahirrahmanirrahim. Biz Müslümanların inancımıza göre Kur'an-ı Kerim'imizde bu dünya sona erecek, kıyamet kopacak. Ondan sonra Allah'ın dilediği kadar insanlar bekledikten sonra diriltilecekler. Dirilttikten sonra mahşer denilen yerde tüm insanlar toplanılacak. Orada gene Cenab-ı Hakk'ın dilediği kadar beklenildikten sonra mahkeme-i kübra kurulacak ve hakim mutlak olan Allah Zülcelal Hazretleri bütün e, insanları hesaba çekecek. Mahkum olanlar tabii başta kafirler olmak üzere e, cehenneme gidecek. Mahkeme sonucu davayı kazanan, beraat eden müminler de inşallah cennete gidecek. İşte e, hadis-i şerifte bu safha beyan ediliyor. <clears throat> İzâ sâra ehlul cenneti ilel cenneti. Cennet ehli bu hesaptan sonra, mahkemeden sonra, sualden sonra cennete gittiklerinde ve ehlün nar ilen nar. Hesaptan sonra, sualden sonra, mahşer sıkıntılarını çektikten sonra cehennem ehli, tabi kafirler cehenneme gittikten sonra ci'e bil mevti, <clears throat> ölüm getirilir. Ölüm aslında böyle bir kişiliği olan, şekli şemaili olan bir şey değil. Ama orada dünyada olan işleri Allah insanlara gösterecek, şekil verecek, cisim verecek. Ölü, ölüm bir e, insanların göreceği bir şekilde getirilecek. Hatta yüc'ale beynel cenneti ve nar. Cennet ile cehennem arasına konulacak o ölüm. Sümme yuzbahu. Evet, sonra kesilecek. Ölüm kesilecek. Evet, bir, bir takım hadislerde, bundan başka bazı hadislerde e, koç şeklinde ölüm getirilecek. Koç, kurban ettiğimiz koç şeklinde bir kepş. Evet, ölüm koç şeklinde cennetle cehennem arasına getirilecek ve kesilecek. Ne için? İnsanlar vaktiyle işte haber veriyor. Cennetlikler cennete gidecek, ebedi nimetlere gark olacaklar. Kafirler cehenneme gidecek, ebedi mahrum kalacaklar. Bunu zaten Kur'an-ı Kerim'de bize Allah haber veriyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem haber veriyor. Bir de bunu bizzat, bizzat görsünler diye Liyuşahiduhu bi'ayunihim. Bizzat görsünler diye Cenab-ı Hak ölümü koç şeklinde cennetle cehennem arasını getirip kesecek. Sümme yunadi münadin. Sonra bir dellal. Eskiden biliyorsunuz hoparlör yokken pazarlarda bir belediye adına, muhtarlık adına, efendim ilçe adına bir ilan yapılacağı zaman bir dellal çıkardı. Duyduk duymadık demeyin ey ahali, şöyle olacak böyle olacak falan diye münadi derler buna, dellal. Evet, <clears throat> Anadolu tabiriyle dellal. Bir münadi şöyle bağıracak. Ya ehlel cennet. Evet, melekler böyle bağıracak. Ya da Allah'ın görevlendirdiği askerlerinden diğerleri bağıracaklar. Ey cennetlikler! Huludun la mevte. Siz cennette ebedisiniz. Cennetin sonu yok. Bu nimetler sona ermeyecek. Siz ebedi cennette kalacaksınız diye. Çünkü ölüm öldürüldü, kesildi bakın. Koç şeklinde kesildi. Kesilince ölüm yok artık ortada. Ölüm yok, kalmayacak. Siz ey cennetlikler ebediyen cennette kalacaksınız. Nimetlerin içerisinde görmüşler. Son derece bahtiyarlar. Ya ehlen nar huludun la mevte. Ey cehennemlikler, kafirler. Siz de ebediyen cehennemde kalacaksınız. Artık ölüm yok. Cehennemde de son bulma yok. Orada ebedi. Bunun üzerine feyezdadu ehlul cenne farahan ila farahihim. Zaten cennet çok güzel. Hiçbir gözün görmediği, kulağın işitmediği, hatır hayale gelmemiş güzellikler var orada diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kur'an-ı Kerim'de, Rahman suresinde, Vaka suresinde, İnsan suresinde, diğer yerlerde cennetin güzellikleri anlatılıyor. O kadar güzel, insanlar girmiş, bahtiyarlar, mesutlar, mutlular. Bir de bu söz üzerine bu güzellikler hiç sona ermeyecek, ebedi cennette kalacaksınız lafını duyunca sözünü sevinçlerine sevinç katılacak, sevinçleri artacak. Oh, ebediyen bu nimetlere erecekmişiz diye sevinçleri artacak. Bundan üstün nimet olur mu? Evet, ebediyen cennette kalmak. فَيَزْدَادُ اَهْلُ النَّارِ حُزْنًا اِلَى حُزْنِهِمْ. Cehennemlikler de eyvah diyecekler, bu cehennem çok kötü. Evet, dünya ateşi cehennem ateşinin yetmişte biri. Yani dünya ateşini düşünebilirsin, işte yanıyor, orman yanıyor, evler yanıyor, söndüremiyorlar. Onun en kuvvetli dünya ateşinin yetmiş katı cehennem ateşi, onun içindeler. Evet.
Hiç son bulmayacak bu eziyet, bu işkence, bu azap duyunca kafirler, onların da üzüntülerinin üzerine üzüntü binecek. Bu e, cennetlere bu nimet, kafirlere de bu nikmet, öc alma, azap. Çünkü Cenab-ı Hak dünyada dağları, ovaları, güneşi, ayı, yıldızları yaratmış, akıl vermiş. Bakın demiş, şöyle etrafınıza, kendinize bakın, çevrenize bakın, beni bulun. Bana nasıl şükür edeceğinizde işte Kur'an göndermiş, Tevrat, Zebur, İncil, peygamberler göndermiş, tarif etmiş. Açık, seçik. E buna rağmen kulak asmamışlar. Cenab-ı Hak bu uyarılarına rağmen e, almayan, e, ders almayanlardan tabii alın bakalım diye cehenneminde bu nida ettiriyor ki üzüntüleri bir fazla artsın diye. Cennetlikler de o e, peygamberler Allah adına konuşan, e, Allah'ı tanıtan, ona nasıl şükredilir, nasıl ibadet edilir, bunları bize tarif eden, şahsen fiilleriyle, sözleriyle e, tarif eden insanlar kulak asıp onun dediğini tutanlar da ebedi cennette daha çok sevinsinler diye böyle sahne olacak diyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz. Cennette biliyorsunuz sekiz kapılı, cehennem yedi kapılı. Buradan da şu çıkıyor, zaten Kur'an-ı Kerim'de var. Sebakat rahmeti ala gadabi, Allah'ın rahmeti gazabından üstün. Çünkü cennet Allah'ın rahmet yeri, cehennem de gazap yeri. Cennet sekiz, cennet, cennet sekiz, cehennem yedi. Anlaşılıyor ki Allah'ın rahmeti gazabından üstün. Onun için e, bu kadar cürmü seyyiatımla rahmet umudumun budur sebebi. Çün buyurdu Hallak-ı alem, sebakat rahmeti ala gadabi. Şair öyle söylüyor. Bu kadar günahkarım ama rahmet umuyorum. Çünkü Allah'ın rahmeti gazabından üstündür. Rahmeti gazabına galip gelmiştir diyor. Bu ayet-i celliyi tefsir ediyor. İşte bu cennetin sekiz olması da ona işaret ediyor. Ee, cennetin de en muhteşemi, en güzeli, hani yuvarlak bir şey tasavvur edin. Ortası merkezi, en zirvesinde Firdevs-i Ala var. Orası Peygamberimiz Efendimizin, peygamberlerin yeri ve sahi müminlerin yeri. Efendimiz buyuruyor ki, ya cennetin kapısından gireyim de kapının eşiği olsun filan demen diyor.
Firdevs-i Ala'yı isteyin diyor. Hedefinizi büyük tutun. Tabii hedef büyük tutulunca ona göre hizmet edilecek, ona göre gayret edilecek. Hedefiniz küçük tutarsanız ona göre çalışılır. Ama zirveye ulaşacağım dediğiniz zaman daha çok çalışmak gerektiğini de bilirsiniz. Ona göre çok çalışırsınız. Öyle söylüyor. Siz Firdevs-i Ala'ya göz dikin, onu isteyin, ona göre hazırlanın diyor. Cenab-ı Hak bütün bizleri ve ümmeti Muhammed'i Firdevs-i Ala'ya ulaşanlardan eylesin. Bunun için gerekli ibadetleri, taatları yapabilmez, yapabilmemize de Cenab-ı Hak tevfikini refik eylesin inşallah. Bu hadis-i şerifi Ahmed İbn Hanbel, Buhari, Müslim, Ebu Am, Omar, Ebu Omar'dan nakletmiş. Allah onlardan razı olsun. İzâ sallâ ahadukum eyyuhar ricalu, ey erkekler, ala cenazetin, siz cenaze namazı kıldığınızda, hadisi tercüme ediyorum. Yani cenaze namazını kim kılar? Erkekler kılar. Efendim cenazeme kadın gelsin. Canım efendim gelebilir, bir şey demiyoruz. Ama genellikle erkekler kılar. Kural budur. Cenaze namazı kadın gitse, önlü arkalı karışık dursalar namazı bozmaz. Rükû secdesi namaz çünkü. Fıkıh hükümleri böyle. Ama biz millet olarak, değil mi, Anadolu insanı at, avrat, silah öyle orta yere çıkarılmaz arkadaş deriz değil mi? Onun için e, cenaze namazı erkeklerin arasında kadının ne işi var deriz biz millet olarak. Dinde de yeri var. Peygamberimiz öyle söylüyor. Gelmeyin diyor. E, yasaklamıyorum ama diyor. E, mecur değil yani sevap almazsınız. Ziyaret eder gidersiniz diyor. Çünkü oraya gidecek. Kimin karısı ya bu? Boyu da bayağı boyluymuş ha. O şişmanmış bu demeye giderler. Dedikoduya sebep olur. Dedikoduya sebep olur. Aa, herifin karısına bak falan demeye giderler. Hanım evde otursun. Yani hiç dışarı çıkmasın anlamını anlamayın da. Yani yasak etmiyorum diyor Peygamberimiz. Yasak etmiyorum. Ama diyor öyle diyor. Gayrı mecuri macurat. Ecir yok diyor. Sevap almazlar. Alırlar sevap da. Daha çoğunu verirler. Kazandığından daha çok kaybeder diyor. Onun için de öyle diyor. Ee, ziyarattır, ziyarete gider diyor. Yasak yok ama böyle. Onun için bizim milletimiz de zaten cuma namazına da, cenaze namazına da kadınlar gitmez pek. Adetimiz budur. Bu adet de dine dayalı güzel bir adettir. Fıkıh açısından giderse haramdır demiyoruz. Yanlış anlamayın yani. Ama iş böyledir. Evet, burada da belli diyor. Ey erkekler, cenaze namazı kıldığınızda, erkeklere hitap ediyor. Cenaze namazı erkeklerin görevidir. وَلَمْ يَمْشِ مَعَهَا فَلْيَقُمْ لَهَا. Cenaze namazı kıldınız. İşiniz var.
Kabre kadar gitmeyeceksiniz, gidemeyeceksiniz. Tamam. Mecbur değilsiniz zaten, farz-ı kifayedir. Cenaze namazını bulundunuz mu Uhud dağı kadar sevap alırsınız işinize. İşi olmayanlar gitsin şeye, cenazenin defnine, iki Uhud dağı kadar sevap alır. Ayrıca cenazenin şeyi, cenazeyi taşırsa salı, taputu, her kırk adımında kırk günahı silinir diyor Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Yani eğer çok uzak değilse kabristan, şimdi İstanbul'da bu mümkün değil. kırk kilometreye götürüyorlar adamı. kırk kilometre omuzda nasıl taşınsın? Bir de şimdi bizlerin günahı çok ya. Nasıl taşıyacaksın? <laughs> kırk kilometre arabaya koyuyoruz. Aslında arabaya koymak pek iyi değil. Çünkü fıkıh kitaplarında öyle söylüyor. Ben aktarıyorum. Öbür tarafı size ait. İnsan eşya değildir. Kamyonete ne konur arkadaş?
Yük eşya.
Eşya, yük konur. İnsan neye biner arkadaş genelde? Taksiye biner. Değil mi? Kamyonete, kamyona eşya konur. Normalde. İnsan eşya mı yahu? İnsan Allah'ın halifesi olarak yaratılmış şerefli bir yaratık. Eşya yerine ne koyuyorsunuz da kamyonete koyuyorsun diyor fıkıh kitapları. Ama hocam kırk kilometre nasıl taşıyalım? Tamam. Bir şey dediğimiz yok da. Eğer yakınsa omuzda götürün cenazeyi. O insana saygıdır. Ayrıca her adımınızda büyük günahınız siliniyor bak. Sizin faydanızadır. Kabire katılırsanız defnine Uhud Dağı kadar daha sevap alırsınız. Cenazeye katıldınız bir Uhud Dağı. Defnine katıldınız iki Uhud Dağı kadar sevap alır. Uhud Dağı ne demek? Git de gör. Evet. İnşallah. İnşallah ama geçten. Treni kaçırdıktan sonra. Uhud Dağı kadar misal veriyor. Çok demek istiyor yani. İlla Uhud Dağı metresini ölç demek istemiyor. Çok sevap verilir anlamına. Evet, yani işiniz yoksa cenazeye katılın, gidin. Ya hocam adamın nasıl olduğunu bilmiyoruz ya. Ya hüsnü zan dinde asıldır. Bu adam Hristiyan olsa kiliseye götürürlerdi. Yahudi olsa havraya götürürlerdi. Camiye getirdiklerine göre Müslüman değil mi? Senin için delil. Kıl namazını al Uhud'da kadar sevabı. Ne işin var senin? Yo, ne, ne olursa olsun Allah'la kendi arasında. Camiye gelmesi onun mümin olduğuna senin için bir delildir, senettir.
Namazınızı kılarsınız, cenaze namazını kılarsanız Uhud dağı kadar. Defnine katılırsanız bu niyetle iki Uhud dağı kadar sevap alırsınız. Şimdi buradaki usulleri bu hadis-i şerif size anlatacak. Ey erkekler, cenaze namazını kıldınız, gidemeyeceksiniz, işiniz var, dükkanınız var filan. Ha, fellekum leha hatta tagibe anhu. Cenaze sizin yanınızdan gidene kadar ayakta durun. Saygı duyun o ölen adama. O sizin bir hemcinsiniz, insan kardeşsiniz. Mümin, bir de üstelik şerefli bir mümin. İman büyük şeref. Günahkar olabilir. O sizden kayboluncaya kadar oturmayın, ayakta durun. Dikelin orada. Dikelin orada. Buhari'de izâ râeytumul cenaze fakûmû hattâ bakın. Buhari'de hadiste cenaze geçiyor. Namazına katılamadınız. Geçiyor caddeden. Hemen ayağa kalkın. Niye? Onun canını kim aldı? Allah. O canını al diye emri kim verdi? Allah. Kim aldı canını? Azrail. Yarın sana da gelecek. Hemen onu hatırla, hazır ola geç. Öyle diyor peygamber. Onu hatırla diyor. Adam yani etten kemikten şu bu. Ana değil, Allah'a ve onun canını alan Azrail Aleyhisselam'a saygıdan dolayı ayağa kalk. Bu konuda bunun farz olmadığını ama kalkılırsa iyi olduğunu göstermesi dediğinde Peygamberimizin sonra oturduğu, bazen kalkmadığı, sahabilerden bazen kalkmadığına dair rivayetler de var. Sonuç itibariyle, sonuç itibariyle cenaze geçerken ayağa kalkmak iyidir. Bu duygularla iyidir. Ve in meşe ma'aha fela yakut hatta tuda'a. Beraber gidiyor, defnine katılıyor. Omuzlardan konmadan of yorulduk öldük. Hemen atma kendini. Cenazenin taputu omuzlardan konmadan sen toprağa oturma. Evet öyle söylüyor Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Kondu. Evet. Bunu, bunu da bilmiyor bizim vatandaşımız. Bunları hadisleri öğretmek lazım camilerde. Kondu yere oturacaksın. O adama saygı duyacaksın. O kondu, sen de oturacaksın. Sadece kabri kazanlar orada onun indirmesinde, işte taputunun açılıp içeriye konmasında çalışan kişiler ayakta kalacak, diğerler oturacak. Yapma hocam, pantolonumuzun ütülüsü bozulur. Hem sonra pantolon batar hocam.
Dinde usul bu. Cenaze kondu mu, omuzlardan aşağıya kondu mu, orada gidip de defnine katılanlar otururlar. Toprağa oturmayacaksan çömel. Ayakta durma, saygı. Edeptendir bu. Edeptendir bu. Sadece çalışanlar ayakta kalır. Burada da öyle söylüyor. Konuncaya kadar omuzlardan oturma. Oturduktan sonra sen de otur.